Arkadaşlar bakın neredeyiz ya. Oy. 5 kilo zindanlarmış. Buranın altı aslında zindanmış. Ve daha sonra
Arkadaşlar.
Yalan söylüyor.
Bakma öyle.
Gizli gizli seviyorlar Bartın'ın güzelleri. Gezeceğiz kardeş. Ben gerçekten iniş inemem. Yokuş çıkamam. Neye yararım bilmem. Aa, bu ne? Merhabalar, bakın neredeyiz? Hadi bugün birazcık Amasra'yı gezelim. Kahvaltımızı yaptık. Bir yine yüzümüze bir şeyler sürdük. Yeni uyandığımız gibiydik. Şimdi de Merhaba gülüm, canım arkadaşım.
Merhaba.
Şimdi de şeye gidiyoruz. Hiçbir fikrim yok. <laughs> Nereye gittiğimize. Aynen, sürpriz. Böyle bir yerde yaptık kahvaltımızı ve gerçekten de iyiydi. Yani fena değil. Bence turla gidilecek bir yapılacak max kahvaltı. Tekneye binmek isteyenler bir tekne turu yapacakmış. Binmek istemeyenler de buraları birazcık dolaşacakmış. Biz buraları dolaşmayı tercih ettik. Çünkü zaten hava çok soğuk ve tekneye binmeyi tercih etmedik yani bu havada. Çok biz de buraları gezeriz, fotoğraf çekiniriz diye düşünmekteyiz. Hava da şansımıza yani bu şekilde. Neyse, yapacak bir şey yok. 11'e doğru normal düzeliyor gibi gösteriyor. Umarım düzelir. Çünkü çok soğuk, gerçekten çok soğuk. Elimizi yıkadık ve elimiz şu an buz tuttu. Ama çok güzel ya. Seviyorum böyle denize kıyısı olan yerleri. Yiyip doysana. Alıp yiyip doysana. Oy. 5 kilo sana, 5 kilo sana. Herkes bakıyor gibi geliyor. Kanka bir şey diyeceğim. Burnuma bak.
Ortama ayak uydurdu.
Aklımda sürekli şey çalıyor. Balıklarım taze duş, alıp yiyip doysana. Oo. <laughs> Neyse, yağmur başladı da arkadaşlar. Yağmur yağıyor, yağmur.
Yolumuzu kaybetmeden bir gidebilirsek ve şu anda nereye gidecektik? Bir tane Barış Akarsu heykeline gidecekmişiz ama ondan önce grubun gelmesini bekleyeceğiz.
Barış Akarsu heykeli.
40 dakika sonra geleceklermiş onlar da. Her neyse. Biz başladığımız yeri geri bulursak şurası mıydı kanka?
Fark ettin mi? Kimse bizi yargılamıyor. Çünkü insan yok arkadaşlar. Ya sabahın körü olduğu için bilmiyorum.
Ya da Bartın normalde nüfus az bir yer.
<laughs> Bartınlar yoruma.
Amasra. <laughs> Amasralılar. Git kız.
Arkadaşlar.
Yanlış yere gitmiyorsak da ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Ben de
Abo. Ay mekan cennet olsun. Barış Akarsu. Biliyorsunuz ki ya da bilmiyorsunuz çünkü ben de yeni öğrendim. Barış Akarsu aslen Amasralıymış ve şu an Barış Akarsu heykelini görmeye geldik. Ben feleğin tekerine çomak sokarım. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle.
yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. <laughs> Çok iyi oldu. Bunlar korkmuyor. Kaçmıyorlar.
Sen kimsin be diyor şu an. Merhaba aşkım, çok tatlısın. Bunların hepsi bizim eve girerdi Alanya'da. Annem de tutardı.
<laughs> Benim de aynısını yapıyorum.
Şimdi bizim heykelle bir tarafa çıkıyoruz, deniz var. Bir tarafa çıkıyoruz, orada da deniz var. Daha sonra anladık ki Bartın'da şu anda sağımız ve solumuz deniz.
Ve biz denizin ortasında ada gibi bir yerdeyiz ama ada da değil. Ama çok güzel. <laughs>
Çok güzel ve böyleyiz. Kanka oradayız. Hayır buradayız. Sonra ben dedim ki hayır bizim iki tarafımız da denizli. Bunu da nereden öğrendim?
Ya
Haritalarda. <laughs> Bartın'ın şeyine baktım.
bütün sokaklar denize çıkıyor gerçekten. Hani
Büyük ihtimal burası yazın çok güzel bir yer oluyordur. Yaz akşamları falan. Ama şu an çok tabii ki çok sakin, durgun ya da insanlar daha açmadı.
kesinlikle. Ama bir de sabah olduğu için de olabilir.
Ve hava böyle. Evet. Bakalım kaç dakika? 5-10 dakikamız kaldı. Geri dönüyoruz. Keyifli hissediyorum ama hava soğuk olmasına rağmen.
Evet, sesini kısmaz mısın?
Kimin sesini?
Kendi sesine.
İnsanlar geçiyor. Benim sesimden nasiplenmesinler istedim.
Umurumuzda değil. Bir daha görmeyeceğiz sonuçta.
<laughs>
Kafamı da çek. <laughs>
Gezdik, dolaştık, kahvaltı yaptığımız yere geri geldik. Henüz daha tekne turu yapanlar geri gelmemiş sanırım. Biz de biraz ısındık. Ellerimizi falan ısıttık. Şimdi Türk kahvesi içip birazcık kendimize geleceğiz. Öyle. Buradan sonra da nereye gideceğiz bilmiyorum. İnanın hiçbir fikrim yok. Hiç turun böyle şeylerine bakmam ama tek sefer baktım. O yüzden hiçbir yeri bilmediğim için de yorum yapamıyorum. Bakacağız, beraber gezeceğiz. Tatlılığına bakar mısınız? Şerbet galiba, değil mi? Bakalım.
Ay.
Kahvenin tadına bakalım.
Orta istedim ama bir tık şekerli ve tadı çok güzel. Farklı bir tadı var. Gidiyor muyuz? Şerbetin tadına bak. Nar ama güzel. Ne şey şat atıyor.
Hadi şat atalım. Cheers. Dur sağ elimle yapayım.
Nar suyu.
Böyle
Nar limon karışımı gibi bir şey.
güzel ama az içince.
Şey titretiyor.
Evet.
Şu bardağın dışında içemezsin büyük ihtimalle. Kahve de büyükmüş. İçiyorum içiyorum bitmedi hala.
Evet ya.
Gelmiş bizim turcu. Turcu mu?
Turcu.
<laughs> Turcu tur satan. <laughs> Seni turcu.
Seni seni turcu. Biz Bartın şarkısı keşfettik az önce. Nasıldı?
Oralara buralara gidiyorlar.
Gidiyorlar, kimseye haber vermiyorlar.
Kimseye haber vermiyorlar. Gizli gizli seviyorlar.
Bizi seviyorlar, Bartın'ın güzelleri.
Bartın'ın güzelleri. <laughs> Ders ezberle deseler ezberle.
Değerli misafirlerim, geride kalanı
<laughs> Kanki koş.
Neymiş?
Geride kalanı kurt kaparmış kanki. Ay buradan çok güzel. Bir yerlere tırmanıyoruz bilmiyorum. Merdivenler gittikçe küçülüyor. Zor. Aa, sümüklü böcek.
Diğer taraf Küçük Liman diye geçiyor. Geçtiğimiz yıllarda artık buraya kruvaziyer gemiler gelmeye başladı Rusya'dan. O nedenle hemen oraya bir gümrük alanı yapıldı bakın. Yolcu limanı diye geçen alan. Geçen sene buraya kalkıp insanlar buraya balık yemeye geliyor. Her yerde balık restoranı görmüşsünüzdür.
Arkadaşlar kavga etmeyin. Kavga etmişler. Ama lütfen. Şşş. Yapmayın kız.
Arkadaşlar tartışmaya gerek yok.
<laughs> Burayı hatırlıyor musun? Kale falan demiştim ilk indiğimizde. Surlar. Aman. Aman aman. Eşyalar düştü. <gasps> O kadar güzel ki burası. Arkadaşlar birazcık rehberimizin anlattığı şeylerden bahsedeyim size de. Burası Zindan Kale olarak geçiyormuş. İç kale olarak bir saniye. Hop çok dar.
Ah, bir saniye hemen anlatıyorum. Kanki bence biz ikinci araca geri girelim ya.
Gidelim.
Aynen. Aracımızdan kopmuştuk da. Neyse anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar burası Zindan Kale olarak geçiyormuş. Buranın şu aşağıda gördüğünüz yerler iniş var. Bakın şuralar zindan. Ama tabii şu an kapatmışlar. Kanka. <gasps> Bak bak. Buralar şurası zindan olarak geçiyormuş ve şu an tabii kapatmışlar.
Gösterdim mi orayı?
Ha, gösterdim. Zindanlarmış. Buranın altı aslında zindanmış. Ve daha sonra şuralar bunların kapılarıymış.
Kapısını göster.
Hemen gösteriyorum. Şuralar. Daha sonra beton döküp orayı kapatmışlar. Burası bu şekilde böyle bir sur aslında ama iki katlıymış bunlar normalde ve şu an sadece böyle yapı sur şeklinde kalmışlar. Şu yukarıda görünen yerde gözetleme kulesiymiş. Oraya çıktığında tüm Karadeniz resmen ayaklarının altında oluyormuş, burası bir ada olduğu için. Ve hani düşmanı uzakta da olsa görebiliyor musunuz? Çok güzel. Birazcık daha gezelim. Biraz önce gezdiğimiz şöyle gel, iç kale, <laughs> Zindan Kale. Cenevizlilere ait, Cenevizlerin yerleşim yeri olarak bilinmekteymiş. Melike Hanım da Cenevizleri.
Cenevizler de burada yaşayan bir medeniyetmiş ve denizcilikle meşhurmuşlar. Fatih Sultan Mehmet Han burayı fethetmeden önce Cenevizlerin hani hükmünde mi derler. Onların kurulduğu, yerleştiği medeniyetmiş.
Onların aynen o kalede de onların biraz önce gösterdiğim o simgeler falan onların aile simgeleri falan oluyormuş. O şekilde bilgileniyoruz, doluyoruz.
Burası arkadaşlar Fatih Camii'ymiş. 9. yüzyılda Bizanslıların yaptırdığı bir yermiş.
Kiliseymiş aslında.
Kiliseymiş aslında, pardon.
Fatih burayı fethettikten sonra burayı Fatih.
Fatih Sultan Mehmet fethettikten sonra <laughs> buranın camiye dönüştürmüşler. Başta şu minareyi göster. Başta minare yokmuş. Orası cami olduktan sonra yapılmış. Ondan önce burçlar varmış her köşede. Oralarda selalar, ezanlar okunuyormuş.
Her burç ayrı ayrı, yani Sela burcu ayrı oluyormuş.
Evet.
Başka işte duyuru için, her şey için ayrı oluyormuş.
Ondan sonra mesela içeride hala eskiden yani o kilise döneminden kalma haç işaretleri falan varmış ama günümüzde hani dinimize uygun olmadığı için onların önü perdelerle kapatılmış. Daha sonrasında cuma günleri hala namaz kılınıyormuş. Cuma namazları kılınıyormuş. Hatta bir hutbeye çıkarken hoca elinde kılıçla çıkıyormuş arkadaşlar. Eski bir gelenek devam ediyormuş böyle. Çok güzel.
Şimdi size terlikli ağacı göstereceğim.
Evet, hemen.
Onun hikayesi çok etkiledi bizi. <laughs> Bir saniye hemen gösteriyorum. Böyle sokaklar hep denize çıkıyor ya, çok keyifli.
Evet.
Arkadaşlar bu terlikli ağaç zamanında <laughs> şaka, burada bir tane yaramaz köpek varmış ve herkesin evlerinin önünden terliklerini çalıp çalıp buraya getiriyorlarmış.
Buraya getiriyormuş.
<laughs> Bunlar da buraya asmış, böyle bir görsel oluşmuş. Çok tatlı, bizi çok etkiledi. Bu arada evet, merhaba. <laughs>
Merhaba.
Caminin adı da Fatih Camii. Çünkü <laughs> Fatih Sultan Mehmet fethettiği için caminin adı.
Ve camiyi de o sonradan camiye döndürmüş. Yani kiliseden camiye dönüş yaptığı için burası Fatih Camii olmuş.
Aynen, o yüzden Fatih Camii adını almış. Moda başlattım. Nedense sanki bu sokağın sonu denize çıkıyormuş gibi hissettim ve evet.
Öyle yaptım.
Şu an gerçekten iniş inmek o kadar zor ki. Oralara buralara gidiyorlar. Kimseye haber vermiyorlar. Aa, işte Kemere Köprüsü. Arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok esti.
Ay dakika bu. Grup fotoğrafı. Koş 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 koş.
Grup fotoğrafı. Aa, sen o hırçın köpeksin. Resmen ada. Burada tarihi var. Şöyle biraz çekelim. Çok güzel, çok güzel. Turist mod 10 olduğu için şimdi birer magnet almaya geldik.
Magnet almaya geldim.
Hadi bakalım seçelim. Yine kendimi kaptırmalık bir yerlere girdik. Allah.
Aa bak.
Kanka. <gasps> Baksana şu da çok hoşmuş.
Yine Amasra'yı anlatan bir şey yok. Bence güzel aldık.
Biz gittik ilk gördüğümüzü aldık.
Bence bizimki daha güzel.
Aa bak. Ama anlatan bir şey yok ama ne bileyim. Bunlar daha canlı geldi. Neyse boşver. Hadi buradan hızlıca çıkalım. Çok pardon, çok pardon. Çok güzel arkadaşlar. Geziyoruz, devam ediyoruz. Kendimize şundan aldık. Böyle hatıra takarız diye. Müzeye gideceğiz büyük ihtimalle. Çünkü çoğu yerde yeni açılmaya başlamış. Öyle. Gezeceğiz kardeş.
Onu bana ya. Bir dakika.
Hayır. <laughs> Tatlı.
Teyze onu kes.
Bağlayabilirim. Üzerine de bunu tak.
Bir şey diyeceğim.
Uy.
Aha. <laughs>
<laughs> Müzeye gideceğiz arkadaşlar. Biraz müze gezeceğiz. Müze.
Oldu mu bakayım?
Evet, tam bir turist hareketlerimiz var.
Laz çocuğu. Evet.
Magnetimizi aldık. Ay nasıl esiyor?
Ver onu da cebime koyayım. Elime mi taşıyorsun?
Aa, pazar mı bu?
Abartma istersen.
Bir pazara girelim. Ben de bu pazar aşkı. En köylü özellik.
Müzeye girdik arkadaşlar. Müze kartsız olacak. Nasıl bu kadar muazzam işlemişler mesela?
Bu çok güzel. Yani küçücük hani.
Karın kası o zaman bile ne? Kadınlar o zaman bile süslüymüş arkadaşlar. Tarakları bile işlemeli ya.
Kemerlere bak, harika. Ay teyzem.
Ne kadar gerçekçi ve güzel.
Papuçlarına bak.
Çok güzel.
Oo, bu ne? Şuna bak.
Hemen bakalım. 2 numara Çanakkale işi gaga ağızlı testi.
Gerçekten parlak. Bu şeye benziyor.
Bakar mısınız?
Yılana benziyor.
Bunlara benziyor hani görselleştirilmiş halde benziyor.
Dalyan. Babası imparator ve birlikte taht paylaşmış. Döneme paylaşmış. Erkek başı.
Burada gerçekten yanlarında olduklarınızda birazcık ürkütücü duruyor sanki.
Sadece vücutları galiba, kafalarını oraya. Evet.
Şimdi size yakından göstermek istiyorum şöyle.
Ama bunlar birbirlerine ait değil galiba. Çünkü direkt erkek modeli diye koymuşlar.
Kumaşların kırışıklık desenleri bile var.
Ya bu da şeyi anlatıyor. Şey var ya hani bir tane film vardı böyle gece yarısı her şey gerçeğe dönüşüyor diye.
Aa, mum şey.
Değil mi?
Müzede bir gece.
Kafasız müzede bir gece kafasız kafasız dolaşıyor.
Evet evet. <laughs> Bir anda canlansalar ya. Bizim hayal dünyamız arkadaşlar. Ve asıl en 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 merak ettiğim <laughs> şey dermişim burada.
Heykel.
Şöyle.
Müze güzeldi. Eski zamanlara ait bir sürü detaylar vardı ve tabii buranın o zaman kimin elindeyse onlara ait daha çok eser gördük ve ilginç tabii ki. Ah, burada da lahitler varmış. Buraya da şey koymuşlar. Ve gerçekten eskiden daha çok sanatkar, zanaatkar bunlar daha çokmuş ya da şu anda yapılan bizi o kadar etkilemiyor.
Bence daha yeteneklilermiş.
Bence de ilginç şeyler. Hala kedi. Şurası bana Alanya'yı anımsattı. Ama gerçekten her yerin denize çıkıyor oluşu çok güzel. Geri dönelim. Yağmur da atıyor ama çok keyifli. Hava soğuk olmasına rağmen çok zevk aldım.
Demiryolu hattımız var. Ki işte Cumhuriyet'in hani 10. yıl marşında demir ağlarla bu sefer artık idam ettiriliyor Cici Hoca'da. Şimdi bir diğer önemli zat da
Kesin çorbası. Böyle bir Safranbolu tabağı söylüyor. Safranbolu tabağı mıydı kanka?
Yöresel Safranbolu yemekleri.
Yiyemedik arkadaş.
<laughs> Şimdi Safranbolu'ya geldik arkadaşlar. Öğlen yemeği için Safranbolu böyle yol kenarında bir tesis gibi bir şey. Yani turun anlaşmalı olduğu bir yere geldik. Cevap bile vermedi. Tınlamadı beni. Neyse. Arkadaşlar şu anda Safranbolu Hıdırlık Tepesi'ne geldik. Öğlen yemeğimizi yedik. Ama öğlen yemeğimiz konusunda bir tık hayal kırıklığına uğradık. Çünkü biz şey yemiştik. Safranbolu tabağı, yöresel bir tabak yiyelim dedik. Hani buraya geldik. Yöresel yemeklerinden yiyelim. Daha sonra bizi pek memnun etmedi. Yani damak tadımıza pek uymadı bence. Her neyse o konuda biraz canımız sıkıldı ve biraz da pahalıydı. Normalde tura dahil hani kendimiz yiyebilirdik. Biz de düşünmüştük ki gezdiğimiz yerde hani bizim boş zamanımızda biz kendimiz istediğimizi yeriz diye düşünmüştük. Ama bize sadece iki menü söylediler. O menülerden birini yiyebilirdik sadece. O da bizi hayal kırıklığına uğrattığı için şu an biraz modumuz düşük. Ama hemen yükselteceğiz. <laughs> La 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 la. Biraz fotoğraf çekinelim. Gerçekten güzel. Herhalde bunların içlerine de ineriz diye düşünüyorum. Ay bana bakın. Melike'den çorladım.
Seyrim bozuldu mu?
Geliyoruz.
Yok, gelmiyorum. <laughs>
Geliyoruz. <laughs> Tamam. Şimdi nereye gittiğimiz hakkında yine hiçbir fikrimiz yok ve gitmeye devam ediyoruz. Her gittiğimiz yerde 500 tane fotoğraf çekiniyoruz. Çünkü onun bir tanesini ay bakın çok güzel çekmiş.
Mesela.
Sonra beni darlayacak. Ben seni şöyle güzel çektim de sen beni böyle çekemedin de.
Evet. Bu konuda çok haklıyım arkadaşlar. Haklıyım.
Yalan söylüyor. Bir kere benden daha fotojenik ve sarışın olduğu için her fotoğrafta portre, tablo gibi duruyor ve bunu kabul etmiyor. <laughs> Hoşuna gitti değil mi?
Evet.
Arkadaşlar biraz kendimi affettirmem lazım.
Kötü resim çekti çünkü fotoğraf.
<laughs> Kanka bu arada gerçekten güzeller vardı. Merak etme. Çarşıya gidiyormuşuz ve orada lokum falan deneyecekmişiz.
Kızlar ya satılıp yiyeceğiz ya.
Şu neymiş? Şu safranlıydı galiba.
O sakızlı, o güllü, bu yeşil fıstık, bu Hindistan cevizi, o da çikolatalı.
Ha bu safranlıymış. Benim aldığım safranlıymış.
Tamam. Ben çikolatalı yiyeceğim.
Dur yorumlayalım. Güzelmiş ha.
Hı.
Kakaolu mu?
Bitterli. Ağzımdan çekme.
Güzel. Kanka yapamam. Bir şey olmaz. Güzelmiş.
Böyle güzel.
Ama bundan alıp da yemem yani sürekli.
Ben de.
Neyse. Safran.
Hadi gidelim. Çarşılara gel. <gasps> Yine aşık olması çarşılara gidiyorum. Yine bir magnet almaya. <laughs> Hadi neredesin? Ezme. <gasps> Çok kötü.
Çok kötü.
Niye öyle bir şey ki? Gözleri kahve kahve, elinde Türk kahve şapırdatarak içiyor, dibinde kaldı telve. Şu kahve müzesine geldik arkadaşlar. Bir kahve. Bir kahve, bir kahve. Biletleri buraya mı veriyoruz acaba? Neyse.
Alalım biletlerinizi. Hoş geldiniz.
Şöyle buyurun. Merhaba. 16 çeşit mi dedi? 16 çeşit Türk kahvesi varmış ve Türk kahvesinin günümüzden, geçmişten günümüze nasıl geldiğini, hangi şeyler kullanılarak getirildiğini anlatan bir müzeye girdik şu anda. Şunlara bakın, harika. Anneannemlerin evinde falan hep şu yeşilli o desenden çok şey oluyor, kupalar falan oluyordu.
Benim anneannem fakir galiba. Bizde hiç yok.
Çok güzel ya.
İşte son kahvesinin replikasıymış. Çok üzüldüm. Bir an gerçekten o sanıp duygulanıyordum yani.
Gerçekten de. Atam, atam. Dur atamı çekeyim.
Müzenin en güzel eseri. Arkadaşlar biz kahvelerden deneme geldik. 16 çeşit kahve olduğunu söylediler bize. Şimdi onların ismini size birazcık okuyalım.
Kanka yandırma kahvesi.
Yandırma kahvesi çok farklı bir şeye benziyor bu arada. Fincanda sunulmuyor gibi. Cilveli Türk kahvesi, Mihrimah Sultan kahvesi, Safranlı Dibek kahve, Tatar kahvesi, dağ çileği, hilbe mesela.
Nohut.
Acaba neli? Hasankeyf yöresine aitmiş.
Batman.
Portakallı, Tarzı Hususi, Süvari kahvesi.
Tarzı hususi.
Aslında ismi çok havalı.
Biz soracağız en meşhur, en tercih edilen hangisi diye.
Kesinlikle. Bunu da zaten biliyoruz.
Ortamı da çekeyim. Bakın. Böyle bir ortam. Kahvelerimiz geldi. Bu Yemen kahvesi söyledim. Seninki neydi kanki?
<laughs> Safranlı.
Safranlı Türk kahvesi. Şimdi tadlarına bakalım. Ne kadar telve dolu.
Bence özelliği o.
Çok acı olacak.
Ve renk geçişi çok güzeldir.
Gerçek kahve.
Çok güzel. Ama o süt tadı çok fazla geliyor. Hani kahve tadını alamıyorum ben.
Bu bayağı kahveli ve çok güzel. Ama tutması biraz zor olabilir.
Bu bayağı sütlü. Süt tadı geliyor sadece.
Bir de yine böyle bir şerbetimiz var. Burada da.
Söyleyeyim mi ne olduğunu? Üzüm şerbetiymiş. Ben duydum.
Evet.
Benimkinde toz var.
Şu an. Sonra böyle bir lokum. Buranın lokumları gerçekten çok güzel ya. Ama biz öğrenciyiz. Alsak nasıl bitireceğiz ki?
Bu çürük üzüm gibi.
Ne? Ha.
Lokumunu bana verdi.
Başla. Önce şunu okuyorum. Kahve koydum cezve, kalk gidelim gezmeye. Alışmışım duramam gelin kızı ezmeye. Burada da yazıyor ki, önce orayı göster istersen. Kahve piştiği yerde, pişip düştüğü yerde, güzel çirkin aranmaz, gönül düştüğü yerde.
Bunun üzerine başka bir şey okumuyoruz ve gidiyoruz. Yuvarlanıyormuşuz. Ben gerçekten iniş inemem. Yokuş çıkamam. Neye yararım bilmem. Aa, bu neymiş kız? Biz buradan girseydik keşke. Kolay gelsin. Duy beni. <laughs> Biz ne çarşı gezmeye devam ediyoruz. Ya çok severim böyle çarşıları kanki.
Evet, bu arada çok güzel oluyor. Şimdi biz buradan da magnet bulmaya çalışacağız.
Evet. Sonra kavga edeceğiz. Hayır kanka bu daha güzel. Hayır kanka.
Niye sürekli öpücük atasım geliyor acaba ya?
Çünkü öpücük. Öpücük kızlarıyız biz. O neymiş? Safran sabunu alalım. Safran. <laughs>
Safranlı her şeyi denedik bu arada, <laughs> farkında mısın?
Evet.
Safran
Mesela şeyde de Isparta'da da lavantanın her şeyini yapmışlardı.
Ay evet.
Her şeyini ama yani. Motiflerde lavanta, sabunlar, kolonyalar. Biraz önce gittiğimiz kahve müzesinde de kahveli şey, kolonya sabun.
Çanta. Alsak mı?
Yok kanka yeter. Kafam zaten karıncalanıyor.
Renk yaptım.
Teşekkür ederiz. Yeni yedik kız.
Yedik de geldik.
10 kilo olurum ben burada.
Her kapıda dükkanların önünden geçerken sürekli bir lokum tabağı uzatıyorlar. O sırada her şey yani.
Şimdi bu amca uzatmadığı için utandı. Magnetleri genel olarak hep ahşap.
Olay ahşaptan kopardı.
Aynen yani ben daha böyle taş değil de kabartmalı olanlardan isterim.
Ben o şeyde aldığımız
Buradan.
gibi beğeniyorum ben işte.
Evet, taşlı böyle kabartmalı değil mi?
Nerede aldık biz onu?
Amasra'dan.
Amasya'dan.
Ay.
Buradan da papatyalı taç mı alsam?
İnelim mi? Ne alacaksın mı?
Papatya taç mı alsam?
Papa.
Ayakkabılarım kayıyor.
Şöyle etrafı çekeyim. Nerede sorarım ıssız gecelerde. Her yerde de köpek var ya. Allah'ım yarabbim. Bak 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 burada kavga edecekler. Kedinin umursamazlığı. Şşt, yapmayın siz kardeşsiniz. Safranbolu bir şeyleri. Güzel sokaklar he. Ama biraz ölüm yani çıkması. <laughs> Bir de yağmur yağmış o yüzden. Aziz Allah bu arada. Şey kayıyor gibi hissediyorum.
Arkadaşlar biz gezimizin ve vlogumuzun sonuna geldik.
Umarım eğlenmişsinizdir. Yani gezerken eğlendik. Size de az çok tanıtmaya çalıştık bildiğimiz kadarıyla.
Umarım zevk almışsınızdır.
Bilmediğimiz şeyler ya da yanlış söylediğimiz şeyler varsa affedin ve doğrularını söyleyebilirsiniz bize. Çok hoşuma gider.
Söyleyeyim.
Doğrularını öğrenebiliriz yani. <laughs> O zaman
Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Safranbolu.
güzel oldu.
Ne vuruyorsun oğlum?
Güzel oldu.
O video.